Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dersimiz. Bugün dersimiz konu Royal Icing için bir enstrüman. Çok önemli bir enstrüman. Biz onu kendi yapacağız. Ben göstereceğim nasıl. Adın kornet. Şimdi Royal Icing yaptığınız zaman onu sıkmak için veya kurabiye üzerine veya pasta üzerine veya nerede istiyorsunuz sıkmak için bir şey koymak lazım. Şimdi çok malzemeler var. Hem pastacı dükkanları hem internette özel krema poşeti bulabilirsiniz. Ama bulamadığınız zamanı sorun olmayacak. Niçin ben <laughs> klasik bir kornet göstereceğim. Klasik kornet her zaman kullanabilirsiniz. Niçin bu bir enstrüman Royal Icing'de çok kullanılıyor. Kornet yapımı. İlk önce pişirme kağıdı kare olarak kesiyoruz. Sonra onu ikiye bölüyoruz. İki tane üçgen yapıyoruz. Ve ortasında keseceğim. Benim kağıt yağlı kağıdı. Pişirme kağıdı yağsız kullanırsınız daha uygun olacak. Niçin bu çok kayıyor. Tamam, haberiniz olsun. Şimdi kornet yapmak için iki ince ucu, orta ucu toplayacağız. Böyle bu şekilde. Böyle yukarıda aşağıda yapınca onlar hepsi burada 3 tane topluyor. Onlar burada toplayınca ucu çok ince ve kapalı olacak, deliksiz. Ne zaman ben ucu bakıyorum, ucu tam kapalı, ince olacak. O zaman burada parmakla sabitleniyorum ve başlıyorum burada kapatmak bir daha. İki kere, iki kere yaptım ve kornet hazır oldu.
Burada bir daha göstereceğim. Üç tane üçgenin köşesi bu şekilde bir yere getiriyorum. İnce ve düz olma kadar. İnce ve düz olduğu zamanı sabitleniyorum. Burada sabitleniyorum ve başlıyorum burada kırmak için de onlara kırıyorum. Böyle kornetimiz hazır olur. Biz sonra makasla kesiyoruz. Ne kadar delik lazım o kadar keseceğiz. Kornette icing koymak için bir küçük kaşık kullanacağım. Için kendi kornet küçük ve kornette icing koyunca yarısı daha az koyuyoruz icing. Yarısı daha çok boş olacak. O için bir çay kaşığı bana yeter. En sona kadar onu koyuyorum. Ve sonra parmakla kapatıyorum. Icing kalsın, sadece kaşık çıksın. Icing koyduğum zamanı başlıyorum düz yapmak. Ve icing'de ne kadar itebilirim, itiyorum. Burada benim kapatma yeri. Bu için burada çeviriyorum. Burada kapatacağım. Görüyorsunuz, icing yarım dolu. Kornet yarım dolu. Şimdi sağ tarafta kapatıyorum. Sol tarafta kapatıyorum. Ve böyle içinde yapıyorum. Ve kornet çalışmaya hazır. Sadece kaldı delik yapmak. Ne kadar büyüklüğü lazım o kadar yapıyoruz.
Royal icing uygulamak için, onu kullanmak için biz kornet kullanıyoruz ve tabii ki poşet kullanabiliriz. En uygun poşet üçgen poşeti, yumuşacık. S numara poşet. Niçin icing az az kullanıyoruz. Büyük büyük poşet hiçbir şey bizi yaramaz. Niçin icing ince küçük kullandık için ince küçük enstrümanla da çalışacağız. Bu için en uygun poşetler bunlar. Bu poşet olmayabilir. O zaman bu poşeti kullanabiliriz. Tabii ki o kadar bunu gibi güzel değil ama işiniz yarar. Sadece bir köşe koyuyoruz. Bir köşe seçiyoruz, koyuyoruz orada ve aynı üçgen gibi kullanabiliriz. Bu alternatif olarak kullanabiliriz. Ve icing uygulamak için değişik böyle duyular oluyor. Çiçekler yapmak için lazım böyle bir pastacı çivi. Tabii ki küçük numara, dediğim gibi icing küçük kullanıyoruz. Bu için her şey küçük oluyor. Ve bu poşetin kilidi. Poşetin kilidi de küçük oluyor. Niçin duyuları, icing duyuları küçük. Icing duyuları en çok kullanmış 101 numara gül, böyle damla, damla şekilde. Sonra 1 numara yuvarlak, bir yıldız, 24 numara yıldız ve yaprak, 65 numara yaprak. Bunlar çok küçücükler ve bunlar sadece çiçek değil, her türlü değişik süsleme yapabiliriz. Maratonda biz bunu uygulanamayacağız ama haberiniz <laughs> olsun. Sadece anlatacağım. Böyle bir şey var. Bunlara icing ile devam yapmak istiyorsunuz icing. Bunları almak tavsiye ediyorum. En kullanışlı, en faydalı duyular bunlar. Sonra icing renklenmek için benim bir sürü boyalar var. Normalde jel boya ve pasta boya kullanıyorum.
Ve bunları tavsiye ediyorum. Jel, pasta boya ve sonra böyle bir jel de var. Ve kuru boyalar. Kuru boyalar. Böyle değişik <laughs> değişik şekil var bende. Değişik markalar, değişik şekiller. Her şey ben alıyorum gıda boya. Yani böyle kuru kuru gıda boyalar. Her şey kullanıyorum. Şimdi jel boyalar çok iyi renk veriyor. Hemen renk veriyor ve çok sıvılaşmıyor icing. Çok uygun. Pasta boyaları da çok güzel. Gerçekten renk güzel oluyor ve kıvamı değişmiyor. Bu da güzel. Kuru boyalar, onlara dikkatli kullanmak lazım. Onlara çok güzel karıştırmak lazım. Niçin tozları karıştırmak için icing içinde biraz zaman alıyor. Onlar dikkatli kullanmak lazım. Ve tabii ki siz gıda boya iyi bilmeniz lazım. Niçin bazen renk aynısı olmuyor. Bazen değişik tonalama yapıyor. Bazen kuruduğundan sonra değişik tonalama oluyor. İşte bir boya alıyorsunuz, onu deney yapıyorsunuz ve sonra beğendiğiniz, sonuçları beğendiğiniz, onu artık ve onunla devam ediyorsunuz ve beğenmediğiniz başka bir boya alıyorsunuz. Royal Icing nasıl boyayacağız onu da gösteriyorum. Bizim yaptığımız temel kıvamı. Karıştırıyorum. Boyamak için her zaman beyaz bir tabak kullanıyoruz. Çok iyi renk görmek için. Ben jel boyalar kullanıyorum ve tavsiye ediyorum jel boya. Şimdi icing açık renke koyu renke kadar boyanıyor. Bu için böyle damla damla onu boyatıyorum. İstediğim renge girmek kadar. Güzelce karıştırıyorum.
Renk aynı olduğu zamanı, her yerde aynı olduğu zamanı bakıyorum. Benim için boya yeterince, o zaman onu kullanıyorum. Ne zaman daha fazla lazım, gene alıyorum. Şimdi bu artık temiz değil. Temiz bir kürdan ve böyle bir şey alıyorum. Ve gene ekliyorum ve gene karıştırıyorum. Böyle damla damla istediğim rengi kadar boyatıyorum. Rengi sevdiğim zamanı artık poşete koyabilirim. Bu poşet tavsiye ediyorum icing için. Bu yumuşacık, küçük S numara poşet. Bu tek kullanımlı krema poşeti. Onlar değişik değişik plastik de yapılıyor. Bu plastik en yumuşak, onu tavsiye ediyorum. İçin icing sıkınca el arabilir. Burada yumuşak olduğu için o kadar zorlamayacağız. Şimdi bu poşette icing nasıl koyuyorum? Poşeti sona kadar açıyorum ve ucunu elimle alıyorum. Ve şimdi böyle el içinde gibi icing koyuyorum. Şimdi icing o kadar az. Poşetin burada icing kalmasın. Icing kurutunca düşebilir. Tam bizim yaptığımız kurabiye ve pasta üzerine düşebilir. Bu için bu çok önemli. Burada temiz kalsın. Buradan böyle kapatıyorum ve kaldırıyorum. Böylece burada temiz. Bütün icing burada. Böyle hava kalıyorsa bu normal. Şimdi bu şekilde kapatıyorum. Icing'in sadece poşeti yarısı dolduruyoruz. Tam dolduruyoruz. Tam bizim eli girmek kadar icing koyuyoruz. Daha fazla böyle fazla bir şey kalsın olmaz. Bu icing kullanmak için hazır.
Bu dersimiz kornet yapımı gösterdim. Royal icing uygulamak için hangi enstrüman kullanıyoruz gösterdim. Gıda boyalar gösterdim. Ve şimdi ödev olarak istiyorum foto, bir boş kornet foto. Sonra istiyorum dolu kornet foto. Gıda boya varsa renkli icing foto ve poşet içinde foto, poşet varsa. Yoksa yok ama kornetler kesin olsun ve bu fotoğrafları görünce bir dönüş size yapacağım. Arkadaşlar, ödevlerinizi bekliyorum. Saat 15'e kadar, saat 15'te artık canlı yayında ödevlerinizi bakacağım, yorum yapacağım. Bu için bu saate kadar yetişmeniz lazım. Ödevlerinizi yapınca fotoğraflar çekecek zamanı dikkat edin, kamera temiz olsun, böyle buluşuk buluşuk çıkmasın fotoğrafları ve etrafında hiçbir şey olmasın. Daha böyle <clears throat> temiz bir ve beyaz ve siyah bir fon olsun. Tabii ki doğal bir ışık kullanırsınız, daha güzel olur. Ve fotoğrafları doğru hashtag'e koyun. <laughs> Hashtag her şey video altında yazacağım. Ve orada buluşuruz. Saat 15'te bekliyorum. 15'e kadar lütfen ödevleriniz yerinde olsun. İyi şanslar, iyi çalışmalar. Tabii ki belki siz ödev yapmak istemiyorsunuz ve paylaşmak istemiyorsunuz. Ama ben tavsiye ediyorum ödev yapmak. Hem pratik oluyor, hem siz burada geldiniz öğrenmek için. Ve ben de bir yorum almak bence önemli. Neden siz bileceksiniz ne güzel yapıyorsunuz, ne daha güzel, çok güzel olmadı. Ve böyle kendini yolunuz daha net görebileceksiniz. Böyle işte, böyle bir fırsat var. Onu hemen öğrenmek, hemen yapmak. Bence katılın. Bu çok faydalı olacak. İyi şanslar. Sizi bekliyorum.